Koroner bypass cerrahisi nedir ve biz bu ameliyat sonrası yarım insan mı oluruz konusudur. Eski sağlığımıza kavuşamaz mıyız ve farklı mı yaşantı sürmemiz gerektiği konusudur. Koroner arter hastalığı, koroner bypass cerrahisi dünyada yapılan kalp ameliyatlarında bir numaralı noktadadır. En fazla bilgi sahibine ulaştığımız ameliyat koroner bypass cerrahisidir. Stent girişimlerinden farklı mantıkla yapılır. Stent girişimlerinde darlığın içerisine müdahale edilir. Darlık noktası açılmaya çalışılır. Ama koroner bypass cerrahisinde biz darlıkla uğraşmayız. Darlığın ötesine damar ekleyerek darlık bypass edilir aslında. Yani biz bir köprüleme yaparız ve darlığın sonrasının kanlanması sağlanır. Bu ameliyatla birlikte hastalar uzun dönem sağlıklı bir şekilde hayatlarına devam edebilmektedirler. Aslında hep söylediğimiz konu bu ameliyat hastanın bundan sonraki yaşantısının reçetesidir aslında. otuz kırk yılının reçetesi yazılmış olur. Göğüsten ve koldan, bacaktan damar alınarak yapılan bir ameliyattır. Oldukça düşük riskli ameliyatlardan bir tanesidir kalp ameliyatlarının. Peki ben yarım insan mı oldum konusu önemli bir konudur. Çünkü aslında bu ameliyat sonrası eskisinden daha sağlıklı bir şekilde hastalar hayatlarına devam ederler. Hatta dağa tırmanan bir kişi ameliyat sonrası göğüs kemiğinin iyileşmesi sağlandıktan sonra yine aynı şekilde dağa tırmanabilir. Ekstrem sporlarla uğraşan bir kişi yine ekstrem sporlarına geri dönebilmektedir.